Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Düzgün beşgen ve altıgenle ilgili öğretici testimizi çözeceğiz bugün. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekildeki A B C D E düzgün beşgenin içine bir tane kare çizilmiş. X açısının değeri kaça eşittir? Şimdi karenin köşe açıları doksan dereceydi. Ve düzgün beşgenin üç yüz altmışı, yani dış e, açılar toplamı üç yüz altmış. Bunu beşe böldüğümüz zaman bir tane dış açısı yetmiş iki, iç açısı yüz sekiz olacak. O zaman şuradaki açımız iç açısı olduğundan dolayı yüz sekiz olacak. doksandan çıkartırsak bunu arkadaşlar burası on sekiz olur. Aynı zamanda karenin şu kenar uzunluğuyla bu kenar uzunluğu birbirine eşit. Şimdi burası aynı zamanda düzgün beşgende bir kenar olduğundan dolayı şu uzunlukla birbirine eşit olacak. Ve burada bir tane ikizkenar üçgenimiz var. Tepe açısı on sekiz olduğundan dolayı yüz seksenden çıkartırsak geriye yüz altmış iki derece kalır. yüz altmış iki ile ikiye böldüğümüz zaman şuradaki açılarımız seksen bir derece olacaktır. Aynı zamanda şuradaki açı yine düzgün beşgenin bir iç açısıdır. X'i bulabilmek için yüz sekizden seksen bir çıkartırsak geriye yirmi yedi derecelik bir açı kalacaktır. Aradığımız x açısının değeri bu olacaktır. Cevabımız Denizli. İkinci sorumuz. Şekildeki düzgün beşgende arkadaşlar x açısının değeri isteniyor. Şimdi şu kenar uzunluğuyla bu kenar uzunluğu birbirine eşit. Şu açının değeri toplamda yüz sekiz derece olduğundan dolayı şuradaki açılara otuz altı derecelik açılar kalacaktır. Aynı şekilde şu E A uzunluğuyla A B uzunluğu da birbirine eşit, ikizkenar üçgen. Yine şu açılarımızın değeri otuz altı derece. İki iç açıyı biliyoruz. otuz altı otuz altı yetmiş iki olur ve şuradaki açıya yüz sekiz derece kalacaktır. Ters açıdan x'imizin değeri de yüz sekiz olarak bulunur. Doğru yanıtımız Denizli. Şekilde C B kenarı ortak olan düzgün beşgen ile düzgün altıgen verilmiştir. X açısı kaçtır? Şimdi düzgün altıgende bir iç açımız yüz yirmi derece. Şuradaki açımız. Ve şu kenarlar birbirine eşit olduğundan dolayı buradaki açıların her biri otuz derece olacaktır. Aynı şekilde şuradaki çokgenimiz düzgün beşgen ve düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz. O zaman şuradaki açıların her birine otuz altı derecelik açılar kalacak. Şunların her biri otuz altı derece.
Ve şuradaki açımız aslında yine e, düzgün beşgenin bir iç açısıdır. Yani şuradaki açıya yetmiş iki derecelik bir açı kalacaktır. Ama bizim istediği yer şu e, yetmiş iki ile otuzun olduğu yerin toplamı istendiğinden dolayı x'imizin değeri yetmiş iki artı otuzdan yüz iki derece olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Düzgün beşgenimizde arkadaşlar alfa derecelik açı kaç derecedir? Şimdi beşgenimizde E noktasından B C'nin e, B C uzunluğuna dik bir uzunluk çizilmiş. Burası bizim için simetri eksenidir. Yani çokgeni tam ortadan ikiye bölmüştür. O yüzden şu E noktasından aslında açıortay inmiştir. Bu iki alfalık açı düzgün beşgende bir iç açımız yüz sekiz derece olduğundan dolayı yüz sekize eşitledik. Buradan da alfayı elli dört olarak bulduk. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. A B C D E düzgün beşgen, E F D eşkenar üçgen olmak üzere x açısı kaç derecedir? Şimdi eşkenar üçgenden başlayalım. E F D eşkenar üçgen, her bir açısı altmış derece olacak. Aynı zamanda kenar uzunlukları birbirine eşit. Şimdi dikkat ederseniz düzgün çokgenin bir kenar uzunluğuyla eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu aynı olduğundan dolayı o uzunluk şuraya da eşit olacaktır. Aynı zamanda düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derecedir. Şu açının toplamı yüz sekiz ise şuraya kırk sekiz derecelik bir açı kalacaktır. yüz seksenden de kırk sekizi çıkartıp geriye kalan açıyı ikiye böleceğiz ve şuradaki açılarımızı bulacağız. yüz seksenden kırk sekiz çıkartırsak geriye yüz otuz iki derece kalır. Bunu ikiye böldüğümüz zaman şuradaki açı altmış altı derecelik bir açı olacaktır. Şunun tamamı yine düzgün beşgen olduğundan dolayı yüz sekizdir. yüz sekiz dereceden de altmış altıyı çıkarttığımız zaman geriye kırk iki derecelik bir açı kalır. X'imizin değeri bu açı değeri olacaktır. Doğru yanıtımız Bursa. Son sorumuz. Şekildeki düzgün altıgen ve düzgün beşgende B C ortak kenardır. Alfa kaç derecedir? Düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece, düzgün beşgenin ise yüz sekiz derecedir. Şimdi şuradaki düzgün beşgenin iç açısı yüz sekiz ve şu iki kenarı birbirine eşit olduğundan dolayı şuradaki açı değerleri otuz altı otuz altı olacaktır.
Aynı zamanda şurası düzgün altıgenin de yine kenarları olacağından şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Ve şurası yüz yirmi dereceydi. Şuradaki açılar otuz derecelik açılar olur. Alfa dediğimiz açı şu iki açının toplamı olacağından dolayı otuz artı otuz altıdan açımızın değeri altmış altı olarak bulunur. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği. Evet arkadaşlar, bugün de çokgenlerle ilgili sorularımızı çözdük. Ve bir sonraki derste yine kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.